Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Sekreteri ve Nevşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Bayram Ekici'nin kızı dünya evine girdi. Bayram ve Yasemin Ekici'nin kızı Gizem Ekici ile Salih ve Ayten Hocaoğlu'nun oğlu Cem Hocaoğlu hayatlarını birleştirme kararı aldı.
Seni gördüğümde.
Gold Düğün Salonu'nda gerçekleşen düğüne Nevşehir Valisi Ali Fidan, Vali Yardımcısı Kübra Karelioğlu, Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Semih Aktekin, AK Parti İl Başkanı Ali Kemikıran ve Yönetim Kurulu üyeleri, kurum müdürleri ve personelleri, odalar ve sivil toplum kuruluşları başkanları ve personelleri, Ceyhan ve Niğde Türkiye Gazeteciler Federasyonu üyeleri, Nevşehir basınından gazeteci meslektaşları, Nevşehir'deki esnaf ve iş insanları, akraba, arkadaş ve dostları katıldı. Konukların doyasıya eğlendiği düğünde genç çift kendilerini yalnız bırakmayan tüm davetlilere teşekkür etti.
Desinler, şırıl şırıl yapmış desinler.